Bizim kardeşimiz Asil Nadir. Kendisini rahmetle anıyorum. Ama çok büyük haksızlıklara uğramış bir kişidir. Çünkü Güney Kıbrıs'tan kendisine saldırılar devam ediyordu. Hala tehdit ediyorlardı. Adeta sen Kıbrıs için çalışacaksan, Kıbrıs'ın turizmini tanıtacaksan, uçak seferleri koyacaksan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni dünyaya bir marka olarak eğer o değeri yaratacaksan sen fazla yaşamaman gerekmektedir şeklinde saldırılar altında şirketlerine yapılan baskınlarla, polislerle, her türlü ellerinde hiçbir delil olmadan mahkemelerde bir takım yanlış algılarla borsada hisselerini çökertmek suretiyle dünya devi Polipek'i batırma noktasına getirilen bir anlayışla hala daha değerli kardeşlerim burada mücadelemizi sürdürmekteyiz. Ben bunu dün beni ziyaret eden Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Yardımcısı Rosemary DiCarlo'ya da ifade ettim. Asil Nadir'in kim olduğunu söyledim. Asil Nadir bundan 40 yıl önce ambargolar, izolasyonlar ve engellemelere karşı bu değerleri yaratmış bir kardeşimizin daha sonra o saldırılarla çökertildiğini hatırlattım ve söyledim. Ve Kıbrıs Türk'ü onun mücadelesini elbette devam ettirecektir. Sevgili eşine, değerli çocuklarına bir kez daha ben de buradan geçmiş olsun diyorum, sabırlar diyorum. Bu çocuklar bizlerin de evlatlarıdır. İnşallah onlar da gün gele büyüyecekler ve babalarının yolunda devam edeceklerdir. Ben tabii Asil Nadir'in diğer çocuklarını da tanıyan bir kişi olarak onlara da buradan sabırlar diyorum. Tüm ailesine sabırlar diyorum ve onun adını yaşatmak için, onun ilhamını devam ettirebilmek için ailesine sonsuz başarılar diliyorum ve sizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayacağımızı da buradan ifade eder. Hepinize saygılar sunarım.
Evet, bugün hayatını kaybeden Asil Nadir için tabii ki Kıbrıs Gazetesi'nin önünde tören düzenliyor. Yanımızda tabii ki Meclis Başkanımız Ziya Öztürkler var. Neler söylemek istersiniz?
Ya çok söylenecek bir şey yok. Asil abimiz bu ülkeye çok büyük hizmetleri olan bir mücadele adamıydı.
Kıbrıs noktasında siyasi baskılar yemiş, siyasi noktada da sıkıntılar yaşamış ama yılmamış bir Kıbrıs Türküydü ve ciddi bir karakterdi. Evet, onu bugün saygıyla anıyoruz. Tabii fikirlerini, düşüncelerini konuşarak yaşatacağız. Bizlere bırakmış olduğu, özellikle Kıbrıs Türk'üne bırakmış olduğu mücadele babında ve ülkesine, topraklarına sahip çıkma noktasında ciddi vasiyetleri vardır. Bunları yerine getireceğiz. Başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Evet, yanımızda şu anda Sağlık Bakanı Hasan Dilşüre var. Neler söylemek istersiniz Hakan Bey?
Kıbrıs Türk'ü önemli bir değerini kaybetti bugün. Onu sonsuz yolculuğa uğurluyoruz. Hayatı hep çalışma, başarı ve mücadeleyle geçti. Bir insanın sadece ekonomik yönden, ticari yönden yaptıkları başarılar Kıbrıs'ta belki de hiçbir başka Kıbrıs Türk'üne nasip olmayacak kadar dünyada küresel bir başarı elde etmiş bir kişiden bahsediyoruz. Bu sadece ekonomik başarılarıyla ilgili de değil. Bu ülkeye, bu toprağa ve Kıbrıs Türk'üne sahip çıkan, yurt dışında kazandıklarını ülkesine taşıyan, yatırıma çevirebilen, dönüştürebilen ve hayatının her döneminde KKTC'ye inanan, savunan ve bu ülkeyi çok daha iyi noktalara taşımamız gerektiğini hep vurgulayan bir kişiydi. Çok önemli bir Kıbrıs Türk'ünü kaybettik. Hepimizin başı sağ olsun, üzgünüz.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar var. Neler söylemek istersiniz? Asil Bey'i kaybettik.
Tabii üzgünüz. Böyle bir değerimizi yitirdik. Asil Bey hep vizyonuyla, gücüyle, cesaretiyle çok şeyler başarmış bir kişidir. O da neticede bu topraklarda doğmuş, Lefke'de doğmuş. Annesi babası onların tabii ki girişimcilikleri vardı ama Asil Bey o girişimciliği fevkalade sınırlar dışına çıkartmış. İngiltere'de kurduğu şirketler, Amerika'da satın aldığı, Japonya'da aldığı şirketler, dünya devi Polipek. Tabii bizlerin de bir gururuydu. Çünkü sorulduğunda ben bir Kıbrıs Türküyüm ve bu şirketin sahibi Kıbrıs Türküdür. Ve Kıbrıs Türkü olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne o yıllarda yaptığı yatırımlarla, Türkiye Cumhuriyeti yaptığı yatırımlarla Del Monte şirketini Amerika'da satın alması, Japonya'da Sansu şirketi ve dünya devi bir global marka yaratması elbette Kıbrıs Türkü'nün büyük bir zenginliğiydi, kaynağıydı, geleceğe olan güveniydi. Ama maalesef bazı saldırılar çok acımasızdı. Hiçbir delil, hiçbir belge olmadan polis baskınlarıyla saldırılar ve borsadaki şirketlerin çökertilmesiyle tabii ondan sonra bir takım hukuki süreçlerle Asil Bey Mücadelesini o şekilde, yani şirketini büyütecek yerde şirketinin çökmesiyle hukuk davalarıyla uğraşmış. O konuda da olağanüstü bir gayret göstermiş. Kendisiyle yaptığım bazı sohbetlerde yani öylesine bir hukuk bilgisi vardı ki kendisi bir iktisatçıydı eğitim itibariyle ama bu süreçlerde öylesine bu davaları, hukuku hazmetmiş ki cebimden kaç tane avukat çıkarırım demiştir. Yani o boyutu da var. Dolayısıyla kendisine rahmet diliyorum. Hizmetleri hiçbir zaman unutulmayacaktır. Ne burada ne Türkiye'de, bak bunu söyleyeyim. İngiltere'de de çok hayranı vardır, onu da söyleyeyim. Ama elbette Kıbrıs Türk'ü bir değerini yitirmiştir. Yitirmiş olabilir ama Asil Nadir ismi yarattıkları ilhamı, vizyonu, cesareti her zaman hatırlarımızda olacaktır. Kıbrıs Türk'ü bu değerini hiçbir zaman unutmayacaktır. Ve kendisi bir örnek olarak her zaman gençlere bir ilham kaynağı olacaktır. Bu da çok önemlidir. Ben öyle inanıyorum ki Asil Bey'in yaptıkları gençlerimize, gelecekte girişimcilerimize bir ilham kaynağı olarak kendisi her zaman bir örnek olacaktır. Çünkü yaptıkları vardır, başarıları vardır. Bunları okuyacaklar. Bunların belki doktora tezleri yazılacak. Belki filmler yapılacak. Asil Nadir'le ilgili zaten bazı filmler ve bazı kitaplar var. Bunların gelecekte daha da çoğalacağına inanmak istiyorum. Çünkü işte gördük, kendisini kaybettik ve büyük bir sevgi seli olduğunu gördük. Yani insan belki bir ara unutulur ama hayat öyle bir şey. Ölümle bir kez daha insanlar bu insanın neler yaptığını tekrar hatırlarlar ve şu anda onu görüyoruz. Yani fevkalade kendisine büyük bir minnet duygusu ifade edilmektedir. Biz de dahil tabii. Dolayısıyla ben 1985-1990 arası beraber çalıştım ve ifade ettiğim süreçlerde hep yanındaydım.
Tabii ki siz birlikte çalıştınız. Sizin için ayrı bir yeri var.
Çünkü bana Mücahit derdi ve o şekilde takılırdı. Tabii benden çok da kıdemli İngilizler vardı onun şirketinde o zaman. Ben 25 yaşında bir genciydim. 25 ve 30 yaş arasında. Ve beni yanında görmekten mutluluk duyardı. Çünkü kendi insanı, kendi dilini konuşan, arada sırada şifreli konuşmalar yapardık. Ben işte ne oluyor, ne bitiyor kendisine anlatırdım. O da bundan memnuniyet duyardı. Çünkü onun o diğer kıdemli direktörlerden daha resmiydi ilişkisi. Bana Mücahit derdi. Mücahit bugün ne var, bugün ne yok? Her sabah beni arardı. Ve sık sık o Falcon uçağında beni de götürürdü beraberinde. Ben de tabii genç bir kişi olarak çok büyük bir mutluluk duyuyordum. Ve kendisini hep saydım, sevdim. Tüylerim diken diken oldu şimdi size konuşurken. Daha sonra hep ilişkilerimiz iyi oldu. Bana yardımcı da oldu. Sonra Cumhurbaşkanı oldum ve yani zor söylemesi ama gözyaşlarıyla beni karşıladı. Bak dedi, nereden nelere geldik dedi. Çünkü o benim abim, benden tam 20 yaş büyüktü o. Ben 25 yaşında, o 45 yaşında. Hep abi ve Kardeş ilişkisi şeklinde böyle bir ömür, böyle bir geçmiş. Tabii ben babasını da tanırdım, Safiye Hanım'ı tanırdım. Safiye Hanım beni çok severdi. Hayatında en fazla üzüldüğü olaydan bir tanesi kendisi İngiltere'de cezaevindeyken annesi rahmetli oldu ve cenazesine katılamadı. Annesini çok severdi. Her hafta annesine çiçek alıp da götürürdü. İngiltere'den annesi buradayken annesine her hafta çiçek gönderirdi. Böyle bir kişi. Tabii çok çalkantılı da hayat oldu.
Kıbrıs sevdalısı.
Ama neticede hayatı tam yaşadı. Yani aslında dediğinde aman işte aklında var da ama çekinir, yapmaz, ne olacak hiç. Aklına geleni yapan bir insandı. Şunu da söyleyeyim, çok para kazandı, çok para da harcadı.
Evet.
Yani böylesine cömert bir adam da gelmez geçmez. Bak size söyleyeyim.
Gelmeyecek tabii.
Yani ben biliyorum ki Asil Nadir bir kişiye 100 bin pound çek yazdı. Birine bir iyilik yapsın diye. Erdal Bey de oradaydı, o da bilecek. Bir kişiye 100 bin pound çek yazdı. İyilik yapsın diye yazdı, verdi. Yani böyle de cömert bir adamdı. Tabii son günlerde de bilirsiniz yani paraları da harcadıydı. Öyle bir insan yani. Şimdi normalde insanlar hep gelecek için biraz plan program yapar. Bu Asil Nadir hiç öyle bir plan program yapmadı. Hep yeni vizyondan bahsetti, yeni projelerden bahsetti. En son kendisini yani hastaydı ama yine projelerden bahsediyordu. İşte kargo havalimanı yapacak, buradan ihracat uçakla gidecek, KKTC'yi tanıtacak. Öylesine bu topraklara aşık, bu topraklara bağlı, mert, cesur, vizyoner, karizmatik, gülümsemesiyle, konuşmasıyla, esprileriyle her zaman ilgi odağı olan ve hayatta çok renkli kişiliğiyle iz bırakan çok değerli bir kardeşimizi kaybetmenin büyük üzüntüsü içerisindeyiz. Ama görüyorsunuz herkes onu seviyordu.
Evet, Sayın Nadir.
Onun için bir kez daha kendisine rahmet diliyorum. Kendisini çok özleyeceğiz.
Çok teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım.
Niyet ettim Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, her kişinin cenaze namazını kılmak için uydum hazırda olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.